Herkese günaydın. İkinci günden, cuma gününden, sabahın 6.30'undan herkese günaydın. Dün sabah videoyu açtım ama işte 6.30'da işte olduğum için akşam da işte 7'ye doğru anca eve geldim. Yorgundum. Bir şey de yapmadık yani, bir tek bir yemek yedim ve oturdum, çocukları yatırdım. O yüzden kamerayı açmadım. Bugün devam edeceğim ama bugün çünkü cuma olduğu için yoğun bir gün. Nedense benim yani erken işten çıktığım günler daha yoğun oluyor. Bugün şimdi saat 12'de işten çıkacağım. Hemen alışverişe gideceğim. Alışverişten sonra da hemen eve gelip Tugay'ı yüzme dersine götürmem gerekiyor. Yüzme dersi var onun bugün. Oraya götüreceğim. Öyle eve gel. Ondan sonra yemek hazırla falan derken öyle bir gün olacak. Öyle bir cuma günü olacak. Yemek ne yapacağımı bilmiyorum. Onu artık birazdan iş yerinde alışveriş listesi hazırlarken artık düşüneceğim. Bayağı da bir alışveriş yapmam gerekecek. Çünkü buzdolabına gerçekten hiçbir şey kalmadı. Ne bileyim, salatalık, domates, marul falan, hani sebze türü hiçbir şeyim kalmadı. O yüzden birkaç tane de işte ne bileyim pırasa falan bulabilirsem hafta içi yemeklik bir şeyler almayı düşünüyorum.
Öyle alışverişimi de zaten gösteririm sonra size. Hani alışverişimi yapınca. Umarım iş yerinde sakin bir gün olur. Cuma günleri gerçi genellikle sakin geçiyor ama yine de belli olmaz tabii ki. Kafamın yarasını görmediniz değil mi? Yine de belli olmaz. Ne zaman sakin bir gün geçiririz bugün dediysem hep oluyor işte. Neyse, inşallah sakin bir gün geçiririz. Sakin başlarız hafta sonuna. Çok seviniyorum. Öyle özel bir şey de planlamadık hafta sonu için. Türker zaten çalışacak. Ben de yarın çocukları alırım. Türker işe gidince saat 4.30-5'e doğru işe gidiyor. Çocukları alırım. Anneme doğru giderim. Hava da iyi olacakmış. Zaten hava iyi. Dün mesela yani bir Ekim ayı, Ekim'in sonu hatta yani Kasım, şurada 2-3 gün sonra Kasım'a geliyoruz. Onun için gerçekten çok sıcak bir hava yani 20 derece. O yüzden annemin evinin önünde hemen bir oyun parkı var. Hani annemin terasında oturuyorsunuz ve oyun parkını görüyorsunuz. Çocuklar birazcık orada oynarlar. Kuzenleri de gelir. Ondan sonra öyle orada zaman geçiririz. Pazar günü de zaten genellikle evde oluyoruz. Türker'in de boş günü olduğu için pazar günü evde geçiriyoruz. Yani özel bir plan yok hafta sonumuz için. Sonra öyle. Ben makyajımı bitireyim. Saçlarımı da ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Bu sabah yıkadım. Şöyle birazcık bir kıvırcık olmaları için bir şeyler sürdüm. Şimdi sadece makyaj için şöyle bir topladım. Tam olarak ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Onu da artık birazdan görürsünüz. Çocukların beslenmesini hazırladım. Standart. Tugay domates, elma ve salamla ekmek. Onunkini kızartıyorum. Fulya da sadece bugün elma istedi. Elma koydum. Şurada biraz elma artı onu şimdi ben yiyeceğim. Kahvemi hazırladım. Birazdan sadece bir düğmesine basacağım. Fulya'yı ilk önce dışarı çıkarayım geleyim de. Çünkü onun az bir vakti kaldı. Kahvemin de yarıda kalmasını istemiyorum. Fulya'yı çıkardım. Otobüse gitti o. Şöyle kendime ilk önce sabah işte shake'imi içmiştim. Herbalife shake'imi. Şimdi şöyle canım bilmiyorum tereyağlı ekmek çekti. O yüzden 2 tane bundan yiyeceğim. Artık bugün öğleden sonra ara öğünlerimde dikkat ederim. <laughs> Şöyle bir de kahvemi yaptım. Şimdi Tugay'ın vakti gelmeden ben de şunları şöyle keyifle bir yiyeyim, içeyim. Ondan sonra çıkalım.
Ben alışverişleri bitirdim. Bu alışverişim şöyle bir bakarsanız. Bunların hepsini size evde göstereceğim. Ama bayağı bir aldım. Bakalım. Bayağı bir tuttu da. Gerçekten şok içindeyim. Ödediğim fiyata içinde gerçekten şok içindeyim yani. Neyse ama şöyle. Neyse onu da göstereyim size. O var. 15 euroluk. Ondan da biraz. Hadi ben bunları paketleyeyim. Eve gideyim ve size göstereyim. Arabanın son hali. İyi yine burası aldı. Burası almaz diye düşünüyordum. Haydi. Artık ben eve. Bagaj kapanırsa tabii. Eve geldim sonunda. O kadar yoruldum ki. Alışveriş bu kadar yorar mı insanı? Yordu işte. Hemen kendime bir kahve yaptım. Alışverişlerimi şuraya yanıma koydum. Hemen size göstermek için çünkü fazla vaktim yok. Saat 2.30. Şimdi hemen bunları göstereyim. Yerleştireyim. Hiç değilse buzdolabına girecek olanları koyayım. Ondan sonra 3.30'da evden çıkmam gerekiyor. Çünkü Tugay'ın yüzme dersi var. Onu oraya götürmem gerekiyor. Şu ön tarafımı da bir görseniz var ya, bomba düşmüş gibi. Sıcak. Hava da sıcak. Bugün Ekim 28'i ve az önce arabadaki derece 25 derece gösteriyordu. 25 derece. Normal değil. Neyse. Şimdi biraz daha sizi şöyle arkaya alayım. Hemen şu kartonu göstermek istiyorum ki bir an önce bunu buradan kaldırayım. Bu böyle bir nasıl desem size, kıyafet asmak için bir, ne diyorlar ona ya? Kıyafet asılıyor yani buna. Şöyle basit demirden bir şey. Bunu niçin aldım? Çok ceket var. O kadar çok ceket var ki. İşte şimdi sonbaharlık ceketler, kışlık ceketler hepsini çıkardım. Birazını olsa şey yapmak istiyorum. Çamaşır odasına koyup orada askılarla, hani her zaman giymediklerimizi askılarla oraya koymayı ya da fazlalıkları işte oraya asmak istiyorum. O yüzden aldım onu. Uygun da 15 euroya düşmüştü orada. Başka yerde 20-25 euro falan veriyorsunuz. O yüzden onu. Şimdi hemen göstereyim. Hemen başlayayım. Karışık kuruşuk gösteriyorum. Bir tek Kaufland'a gittim. Başka bir yere gitmedim. Türk bakkalına falan gitmedim. Sonunda da ne kadar ödediğimi söylerim. Şimdi burada bir tane marul var. Türkçesini bilmiyorum bu marulun. Şöyle bir marul.
Sonra üzüm çekirdeksiz, armut. Biraz daha yakına mı alsam acaba? Armut. Domates. Böyle dal domates. Dallı. 1 kilo 300 gram 3 euro. Zaten her şeye 3 euro ödedim gibi bir his var içinde. Muz. Şöyle taze soğan. Şöyle bir göbek salata aldım. Bundan iki tane aldım. Bir tanesi de birazdan çıkar. Neden bu kadar çok aldım söyleyeyim marulu. Çünkü bir Fulya marulu çok seviyor. Her akşam marul salata yemeden durmuyor. Bu göbek salatayı çok seviyor. Biz de çok seviyoruz. Yani salata çok tüketilen bir şey bu evde. O yüzden marul fazla. Yani bazılarına fazla gelebilir. 3 tane patlıcan aldım. Şöyle. Hafta içi karnıyarık yaparım diye düşündüm. Ben şunu da göstereyim. Pırasa aldım. Şöyle. İncelerini seçmeye çalıştım. 1 kilo 700 gram. 2,50'ymiş. Çok gözükebilir. Çok da zaten. Ama Türker pırasayı çok seviyor. Çok çok seviyor. Hatta barbunyalı çok seviyor. Bilmiyorum her yerde biliniyor mu, herkes biliniyor mu bilmiyorum ama bizim oralarda çok meşhurdur. Biz Zonguldak Ereğliliyiz ve oralarda çok çok meşhurdur barbunyalı pırasa yemeği. Türker de çok seviyor. O yüzden bir kısmını ona öyle barbunyalı yapalım, bir kısmını da kendime havuçlu yaparım. Ben de havuçlu seviyorum. Barbunyalı da seviyorum da havuçluyu daha çok tercih ediyorum. Şöyle bol limonlu, ekşi ekşi. Turp aldım. Şöyle salataya takmalık. Göbek salatanın bir tanesi de burada. Sonra 3 tane kırmızı paprika. Benim çocuklar kırmızıyı çok seviyorlar. Sarıyı falan da çok seviyorlar ama böyle sarılı kırmızılı paketler yok maalesef ki. Ya ayrı ayrı alıyorsunuz ya da bir paket içinde oluyor. Onun için ama yeşili de oluyor. Yeşilini ama kimse yemiyor falan derken kırmızı aldım sadece. Mandalina 1,5 kilo. Bunun fiyatını hatırlamıyorum. 1 kilo havuç. Yine 1 kilo yeşil elma. Öteki bitti bile. Öteki paket almıştım. Pazartesi mi almıştım? Almıştım ya. Bitti. Çok güzeldi çünkü ekşiydi. Ben ekşi elmaları severim. Birazını ben yedim. Çocukların yanına okula koydum falan derken iki tane salatalık. Salatalığı normalde daha fazla alırım ama az aldım. Çünkü biliyorum ki tatları yok. Artık çünkü o zamana geldik. Salatalıkların tadı yok ama çocuklar istiyorlar yine de.
Onun için az aldım. Şimdi şöyle çiftçi yoğurdu aldım. Türk yoğurdu bu. Kaufland'dan aldım bunu da. Neden aldım? Çünkü alışverişe gidip gitmediğim için başka hani sütüm olmadı. Sütü anca aldım. Şimdi kendi yoğurdumu yapıp o tutana kadar, soğuyana kadar hiç değilse evde yoğurdum olsun diye düşündüm. Çünkü benim çocuklar pilavı, makarnayı falan yoğurtlu yemeyi seviyorlar ve Türker de çok seviyor. Geçen de demiştim. Çünkü ben şimdi mesela bugün yoğurdu yapacağım. Bugün akşam yapabilirim ancak. Sabaha kadar bekletiyorum. Biraz fazla bekletiyorum ben çünkü ekşi sevdiğimizi söylemiştim yoğurdu. Birazcık hani dışarıda ekşimesini bekliyorum. Ondan sonra bu bir gün, gerçekten bir gün komple 24 saat yani hiç dokunmadan buzdolabına bekletmeyi seviyorum. Çünkü o zaman daha sert oluyor. Daha bir kıvamlı oluyor. Şöyle 10 tane yumurta aldım. Evet, şöyle buzluk reyonundan ıspanak aldım. Şöyle tazesi yoktu çünkü. O yüzden böyle buzluktan aldım. Bunu da biz yemeğini de çok seviyoruz da ama yemeğini pişirip de o soğuduktan sonra yoğurtlayıp da böyle yemeği daha çok seviyoruz. Onları birazdan kaldıracağım hemen şeye. Şöyle bir temiz bir deterjan aldım. Bununla her yeri, ne diyorlar Türkçesinde? Her yeri silebileceğiniz bir yer. Yani yerleri, laminatı, toz alması falan her yeri kullanabileceğiniz bir deterjan bu. Bunu da bizim doktor hanım şey için, muayenehane için almış geçen. Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor ve kokusu gerçekten çok kalıcı, çok kalıyor. Yani biz mesela muayenehaneyi sildiğimiz zaman kokusu hemen her yere yayılıyor ve kalıyor da yani. O yüzden aldım. Aslında ihtiyacım yoktu. Almasam da olurdu. Vardı evde ama kokusu çok güzel. Bunları ben şey de yapıyorum. Kışın hani kalorifer falan yaktığımız zaman küçücük bir kasenin içine birazcık bir koyuyorum. Üstüne bir de su koyuyorum. Kaloriferin üstüne koyuyorum. O kaloriferden doğru güzel koku da saçıyor. Öyle de yapıyorum. Bir tane Pril aldım. Bir ara yeşil bir Pril almıştım ben. Kokusu çok hoşuma gitmişti. Ama şu an o mu değil mi hatırlayamıyorum. Ama o herhalde. Dondurma. Bu Türker çok seviyor bu dondurmayı. Dondurma. Şu dosyanın içine koymalık renkli bölmeler. Fulya'ya lazımmış okula. Ona aldım. Bir şişe ayçiçek yağı aldım. Erik. Bu da 1 kilodur herhalde. Evet, 1 kilo erik. Fulya çok seviyor eriği. Yine bir çiftçi yoğurdu. Bundan 4 tane aldım. İkisi çıktı. İkisi daha çıkacak yani birazdan.
Şöyle donat aldım. Tugay çok seviyor. Bunları biz de seviyoruz. Öyle atıştırmalık. Türker falan çok sever. Öyle atıştırmalık aldım. Şimdi bir de şunlardan aldım. Bunlar tavuk eti. Böyle hazır doğranmış, pişirilmiş ve bir tek yani ısıtmanız gerekiyor. Normalde böyle hazır şeyleri pek hani komple donmuş gıdalara karşı bir şeyim yoktur. Bak onları kullanırım ben çalışırken hele işimi çok kolaylaştırıyor. Ama böyle normalde pişmiş şeyleri pek almam yani. Ama bunlar gerçekten iyi oluyor. Gerçekten güzel oluyor. Ne bileyim hemen hızlıca bir makarna sosunun içine atmaya ya da hemen tavada ısıtıp da bir salatanın üstüne atmaya. O geçen yaptığım tavuklu patatesli yemek vardı ya, onu bunlarla da yapıyorum ben bazen daha hızlı olsun diye. Ve gerçekten güzel yani. Güzel oluyor. İki paket bundan aldım. Buzluğumda bulunsun diye aldım. Çünkü Türker de onlarla ne bileyim makarna falan yapmayı seviyor. Ben işte olduğum zaman bazen yapıyor onları. Şimdi başka ne var? Fulya'nın sevdiği cips. Fazla ıvır zıvır almamaya çalıştım. Çocuklara sordum. Hep ikisi de hani tek bir şey seçebilirlerdi ıvır zıvır konusunda. Fulya bu cipsi seçti. Tugay'ın seçtiğini de birazdan göstereceğim. Şöyle bir kova küçük domates. Tugay çok sever kahvaltıya ekmek üzerine falan. Hepimiz çok severiz. Hot dog ekmekleri aldım böyle. Bu akşam herhalde çocuklarla hot dog yeriz diye düşünüyorum. Yine şunlardan aldım. Bunları geçen alışverişimde de göstermiştim. Çocuklara aldım yine. Belki akşam ne bileyim atıştırmak isterler diye çocuklara aldım. İki tane, biri Fulya'ya, biri Tugay'a. Şöyle küçük muffinler aldım. Çikolatalı. Türker dün kek sormuştu ama tabii ki evde bir şey yoktu. Belki birazdan kahveyle yeriz diye aldım. Bunu da Tugay seçti. M&M's. Bu da Tugay'ın seçtiği. Başka ıvır zıvır aldım mı bilmiyorum. Almadım demeyeyim, yalancı çıkmayayım. Almadım diye hatırlıyorum ama bakacağız. Bir tane, bir paket şeker, 1 kilo. Şu ıslak tuvalet kağıdı bu. Bir böyle kutusu içinde, kutusu için aldım. Kutusu olsun diye. Çünkü kutusu olmadığı zaman o yapışkanlı şeyler her çok uzun süre tutmuyor. Nasıl içindeki kuruyor. Onu atmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden bir tane kutu olsun diye bu kutunun içinde de var bir tane bir paket. Ayrıyetten ama yedeğimde bulunsun diye şöyle iki tane daha aldım. Şunları atayım da şöyle. Kornişon turşu Tugay çok sever. Bir tane ondan. Limon salatalarımız için. Çünkü Fulya limonsuz salata yemiyor. O hazır limon suları oluyor ya, onlardan kullandığım zaman salata sosunda hemen anlıyor. Hemen. Hemen anlıyor. Sonra şöyle bunu et suyu, bulyon gibi et suyu. Onu aldım. Sonra salam. Şöyle Fulya salam. Bunlardan Allah'tan Kaufland'da var. Kaufland'dan alabildim. Çünkü bunları Fulya çok seviyor. O yüzden her zaman da Kaufland'a. Şimdi artık Kaufland'a bir daha ne bileyim hani tamam giderim belki ama hani planımda öteki ay başına kadar Kaufland'a gitmek olmadığı için şöyle 3 paket aldım bu salamlardan. Bulunsun. Tarihleri de var çünkü bayağı bir. Kendime de şöyle bir tavuk salam aldım. Bunlar incecik oluyorlar ve fazla yağlı olmuyorlar. <clears throat> 2 tane salça aldım. Ben salçayı böyle kullanıyorum. Benim daha kolayıma geliyor. Ötekiler çok çabuk küfleniyor. Evet, küflenmemesi için bazı tüyolar var. Bazı yöntemler var. Ama ben bunlara alıştım ve bunları daha çok seviyorum. Bilmiyorum. Şöyle 2 tane domates sosu aldım. Bolognese. Bunları aslında pek kullanmıyorum. Eskiden daha çok kullanırdım. Yeni evlendiğimde falan. Ama aslında fazla kullanmıyorum artık bunları. Çünkü daha çok kendimiz yapıyoruz soslarımızı. Daha çok seviyoruz. Çocuklar da daha çok seviyorlar. Bunları neden aldım? Şimdi çocukların arkadaşları geliyor bazen. Okuldan doğru da hani geldikleri oluyor. Onlar geldiği zaman daha çok yapmayı tercih ediyorum. Hani kesin hani kendi sosumdan eminim. Ama ne bileyim bizim soslarımız hani böyle daha baharatlı oluyor. Daha bir ne bileyim sarımsağıydı, soğanıydı falan. O yüzden pek belki o çocuklar sevmez diye Alman çünkü hepsi Alman. Bunlardan bulunduruyorum ki onlar geldiğinde hemen elimin altında yapabileyim. Bir de şöyle oluyor zaten. Mesela ne zaman anca okuldan sonra getirebiliyorlar. <clears throat> Türker de olsa ben de olsam aslında fark etmiyor. Hani okuldan sonra hemen geldikleri için aç geliyorlar. Beklemeye vakitleri olmuyor. Bu da hemen 2 dakikada olduğu için. Tereyağı. <clears throat> Bir tane daha olması lazım tereyağı. Labne. Bir tane margarin aldım. Normalde tereyağı ama bu sırf şey için böyle ekmek için falan hani ekmeğe sürmelik, yemeklere falan kullanmalık değil. Evet, tereyağı aslında tereyağı kullanıyorum. Ekmeğime de tereyağı sürmesini seviyorum. Ama bunu da bulundurmak istiyorum. Bazen kahvaltıya misafirim falan geldiği zaman hafta sonu bulunduğu zaman iyi oluyor. O yüzden de özellikle küçük aldım. Şöyle 2 tane konserve doğranmış domates aldım. Ups. Bunlar da güzel oluyorlar. Hani evde domates olmadığı zaman ya da fazla sulu domates olmadığı zaman hele ki kışın bunlarla ne bileyim işte herhangi bir sos, herhangi bir yemeğe katmalık güzel oluyor.
Her zaman evde bulundurmaya gayret ediyorum. Fesleğen, şöyle kuru fesleğen soslara, makarna soslarını kullanmayı severim. Şöyle 3 tane küçük boy mısır. 3 tane var bunun içinde. Mısır. Mısırı ben salatada çok severim. Tugay çok sever. Hatta Tugay bunu böyle böylesine bile yiyor. Hani kaşıkla. Yine şu protein ekmeklerinden. Sonra 2 paket böyle dilim peynir. Bundan 2 paket. Bir de böyle hazır doğranmış peynir. Bunları böyle büyük kalıp gibi olanları da var. Normalde onlardan alıyordum ve onlardan doğruyordum. Ama bilmiyorum, son zamanda pek kahvaltı yapmıyoruz. Hafta sonunda belki anca pazar günü kahvaltı yapıyoruz. O zaman o büyük kalıp gibi olan bize çok geliyor. Böyle olduğu zaman hem Türker hemen anında hani oturma şeyde buzdolabına gördüğünüz zaman hemen birkaç tane alıyor, ağzına atıyor işe gitmeden önce ya da işten gelince ya da kahvaltıda zaten hemen bir bölümü bitiyor. Bir tane böyle ekmek çekirdekli. Evet. İki tane de böyle tost ekmeği, sandviç ekmeği. Bir dondurma daha. Bu da daha çok çocukların sevdiği dondurma. Şöyle yine küçük keklerden aldım. Şimdi Türker dün kek isteyince dedim böyle küçük küçük paketlenmiş de alayım. Belki bugün yarın işe giderken yanına alır. Ama şimdi bir tanesini deneyeceğim. Merak ettim çünkü ilk defa aldım. İçi çikolata dolguluymuş, bakalım. Deneyeceğim. Bir tane Pingui. Tugay'ın en sevdiği. Çiftçi yoğurtları çıktı ortaya. 4 tane demiştim burada. Sonra Yayla'nın şu sosisleri. Şöyle. Bunu aldım. Bunu çünkü hepimiz çok seviyoruz. Bu hot dog ekmekçiklerini gördünüz ya. Hot dog'u da bununla yapıyoruz. Çocuklar öyle arada buzdolabından alıp yemeyi de seviyorlar. Türker de arada bir alıp yemeyi seviyor. Güzel oluyorlar. Lezzetliler. Ama çok pahalılar. Şu paket 6 euro. Türk marketinde hatta bu paket 7.90. Bu kadar fiyat farkı var. O yüzden Türk marketinden almıyorum. Kaufland'dan alıyorum. Çünkü süt aynı süt. Ay, sütü gördüm. Sütü gördüm burada onun için. Bir tereyağı daha. Şu peynirlerden aldım. Bunlar böyle çubuk peynir. Bunları Fulya çok seviyor. Türker de çok seviyor. İkisi hatta bazen kavga ediyorlar peyniri. Şöyle çubuk peynir. Bunlar da çok pahalı ya. Şu 4 tanecik var şunun içinde. Şöyle 4 tanecik peynir 2 euro. 2 euro. Yani niçin ama size söyleyeyim. Sadece ve sadece şu adı yüzünden.
G-String. İlk bunlar çıkardı çünkü bunları. Sırf o adı yüzünden. Ha, başka marka al diyeceksiniz. Yemiyor. Kızım yemiyor. Şimdi 6 tane şöyle tam yağlı süt aldım. 2 tane de yarım yağlı süt aldım. Az yağlı, yarım yağlı. Başka ne var? Ha, o peynirden bir tane daha aldım çünkü 4 tane de çok az. Yani 4 tane çok az. Hemen zaten 2 saatin içinde bitiriyor 4 tane. Sonra 2 şişe normal kola aldım. 2 şişe de Kola Zero aldım. Bir de patates aldım. 2,5 kilo. 2,5 kilo patates. Şimdi size ne ödediğimi hemen söyleyeceğim. Bakın, aldığım çoğu şey indirimdeydi. Çoğu şey indirimdeydi. Ne bileyim, sebzelerin çoğu indirimdeydi. Ne bileyim mesela kolalar indirimdeydi. Ekmekler indirimdeydi. Çok şey indirimdeydi. Gerçekten zaten Kaufland'da da onun için gittim. Almak istediğim çoğu şey indirimde olduğu için. Size ödediğim fiyatı söyleyeyim. Tamam, bayağı bir şey aldım ama yemeklik ne var? Yemeklik ne var? Patlıcan var. Pırasa var. Kaldı ki patlıcanın da kıyması da yok içinde. Allah'tan o buzlukta var. Söyleyeyim. 161 euro ödedim bu alışverişe. İçinde et yok. Pirinç yok. Hani kuru gıda yok. Türk market, yani Türk market alışverişim yok içinde. Et yok, kuru gıdalar yok, peynirim yok, zeytin peynirim yok. Tamam, onların hepsi var, almama gerekmiyor ama bir de onları almış olsaydım bir en az, hani şimdi hatırladığım kadarıyla Türk marketine gitmiş olsaydım da en az bir 150 euro da, hani öteki onlar da bitmiş olsaydı evde, en az bir 150 euro da orada verirdim. Ve bu taş çatlası 2 haftalık alışveriş. Kaldı ki evet çoğu şey 2 hafta gider ama haftaya cuma mecbur yine alışverişe giderim. Ne bileyim bu taze şeyler için, ne bileyim işte salata malzemesi, işte sebze, daha doğrusu sebze için. Meyvelerimiz gider. Meyveyi çünkü ben önlerine koyarsam yiyorlar, yoksa yemiyorlar. Ama ekmek için, sonra süt için, sebzeler için tekrar gideriz. Yani haftaya da en az bir 100-120 euroluk alışveriş yine yaparız. Eminim. Çünkü hep böyle. Neyse, moralimi bozmayacağım. Kekimi yiyeceğim. Şunları hemen dolaplara yerleştireceğim. Hele ki buzluğa girecek olanları yerleştireyim. Ondan sonra Tugay'ın zaten saati gelecek. Tugay'ı götürmem lazım.
Biz yüzme dersinden çıktık Tugay'la. Dilini çıktık. Lidl'e uğradık. Tabii ki yine. Ufak tefek unuttuğum bazı bir şeyler olmuş. Onu da şimdi çocuklar onu yemek istediler falan. Neyse, onları almaya geldik Lidl'e. Şimdi eve gidiyoruz. Türker işe gitti. Fulya evde arkadaşıyla. Ben de bu videoyu burada kapatacağım. Çünkü bayağı uzun bir video oldu galiba. Alışveriş falan gösterdiğim için. Size iyi akşamlar <laughs> diliyorum. Akşam oldu. İyi akşamlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir beğeni ya da bir yorum bırakmayı da unutmayın. Eğer beğendiyseniz tabii ki. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.